Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. EKPSS İnkılap Tarihi genel tekrar videolarına devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlerle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalar ve Sevr Barış Antlaşması'nı işleyeceğiz. Bu konularla ilgili bilgileri birlikte tekrar edeceğiz arkadaşlar. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla başlayalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılma nedenleri: Osmanlı Mebusan Meclisi'nin İtilaf Devletleri tarafından kapatılması, ulusal güçleri birleştirmek, milli egemenliği harekete geçirmek. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alınan kararlar şunlardır. Hükümet kurmak zorunludur. Bu kararın amacı yürütme işlerini gerçekleştirmektir. Milli iradeyi egemen kılmak esastır. Bu kararın yorumu milli egemenlikten bahsedilmesidir. Geçici de olsa hükümet başkanı veya padişah vekili atamak doğru değildir. Bu maddenin yorumu meclisin sürekli ve Osmanlı'dan bağımsız olacağı söylenmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi üstünde güç ve kuvvet yoktur. Bu maddenin yorumu Osmanlı yönetiminin yok sayılmasıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama ve yürütme yetkisini kendinde toplamıştır. Bu maddenin yorumu meclisin olağanüstü yetkilere sahip olduğunu göstermektir. Güçler Birliği ilkesinin kabul edildiğinin göstergesidir. Amaç hızlı kararlar alabilmektir arkadaşlar. Meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. Bu maddenin, bu kararın yorumu meclis hükümeti sisteminin benimsenmesidir arkadaşlar. Gelelim 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özelliklerine. Savaş meclisidir. Olağanüstü bir meclistir çünkü Güçler Birliği ilkesi benimsenmiştir. Türk adıyla kurulan ilk meclistir. Birleştirici ve milli bir meclistir. Meclis hükümeti sistemi benimsenmiştir. TBMM'nin açılmasının sonuçları: temsil heyetinin görevi sona erdi. İlk anayasa Teşkilat-ı Esasiye yapıldı. Milli egemenlik ilkesi gerçekleşti. 1. TBMM'ye karşı ayaklanmalar başladı. Not: TBMM'nin ilk açılış konuşmasını Sinop Milletvekili Şerif Bey yapmıştır.
Not: Mustafa Kemal TBMM seçimleri ile Ankara Milletvekili seçildi. Ayrıca ilk meclis başkanı oldu. Uyarı: Mebusan Meclisi üyelerinin yeni açılan TBMM'ye katılmaları milli iradeye verilen önemi gösteriyor. Şimdi gelelim TBMM'ye karşı çıkan ayaklanmalara. Bunların nedenleri İstanbul hükümetinin otoritesini korumak istemesi, İtilaf devletlerinin Anadolu'yu karıştırmak istemesi, azınlıkların bağımsız devlet kurmak istemesi, Şeyhülislam'dan alınan milli mücadele karşıtı fetvaların Anadolu'ya dağıtılması. Doğrudan İstanbul hükümeti tarafından çıkarılan isyanlar. Kuvayi İnzibatiye, Halife Ordusu, Ahmet Anzavur ayaklanması, Kuvayi Muhammediye. İstanbul hükümeti ile İtilaf devletlerinin ortaklaşa çıkardığı ayaklanmalar. Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı, Afyon, Çopur Musa ayaklanması, Konya, Bozkır ayaklanması en geniş isyan olarak kabul ediliyor. Urfa Milli Aşireti, Koçgiri, Cemil Çeto, Yozgat Çapanoğlu, Şeyh Eşref. Kuvayi Milliye isyanları, Çerkez Ethem isyanı, Demirci Mehmet Efe isyanı. Uyarı: Önceden milli mücadeleye destek verseler de düzenli ordunun emrine girmek istemeyerek isyan etmişlerdir. Azınlık isyanları, Ermeni isyanları, Rum, Pontus isyanları olarak ikiye ayrılır. Uyarı: Amaçları bağımsız devlet kurabilmektir. TBMM'nin ayaklanmalara karşı aldığı önlemler şu şekildedir. Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarıldı. Yani vatana ihanet kanunu. TBMM bu önlem ile yasama yetkisini kullandı. İstiklal Mahkemeleri kuruldu. TBMM yargı yetkisini kullandı. Anadolu Ajansı kuruldu. Buradaki amaç halka doğru bilgi verebilmektir. Rıfat Börekçi'ye milli mücadeleyi destekleyen fetvalar hazırlatıldı. Bir diğer önlem. Ayaklanmaların sonuçları şu şekildedir. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması gecikti. TBMM'nin silah ve para gücü boşa harcandı. Boş yere kardeş kanı döküldü.
Emek, zaman ve malzeme kaybı yaşandı. Yunanlılar işgal bölgelerini genişletti. İsyanları bastıran TBMM otoritesi arttı. TBMM'ye duyulan güven arttı. Şimdi Sevr Barış Antlaşması'na yani ölüm fermanına geçiyoruz. Sevr Barış Antlaşması. Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı hariç tüm devletler ile ilgili antlaşma şartları belirlenmiş. Fakat Osmanlı ile ilgili yapılacak antlaşma şartları sonraya bırakılmıştı. Anadolu Hareketi'nin güçlenmesiyle İtilaf Devletleri San Remo Konferansı'nda Sevr Antlaşma şartlarını belirlemiştir. Sevr Antlaşması'nın maddeleri. 1. Siyasi maddeler. Boğazlar içindeki Türk üyenin bulunmadığı bir komisyon tarafından yönetilecektir. Bu maddenin yorumu şudur: Osmanlı'nın boğazlar üzerindeki hakimiyeti sona ermiştir. Diğer madde, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da Ermeni ve Kürt devleti kurulacak. Azınlık hakları korunduğu takdirde İstanbul başkent olacak, aksi olursa işgal edilecektir. 2. Ekonomi ile ilgili maddeler. Kapitülasyonlar arttırılacak, tüm itilaf devletlerine verilecektir. Bu maddenin yorumu şudur: Osmanlı'nın ekonomik bağımsızlığı sona ermiştir. 3. Azınlıklar ile ilgili maddeler. Azınlık hakları genişletilecek, azınlıklar istediği gibi okul açabilecektir. Amaç Osmanlı'nın iç işlerine karışabilmektir arkadaşlar. 4. Askeri maddeler. Zorunlu askerlik kaldırılacak. Asker sayısı ülke genelinde 50.700'ü geçmeyecek. Osmanlı ordusunda ağır silahlar ve zırhlı araçlar olmayacak. Amaç Osmanlı'yı savunmasız bırakmaktır. 5. Sınırlar ile ilgili maddeler. İngiltere, Irak Musul, İstanbul. Fransa, Suriye, Lübnan, Adana, Mersin, Urfa, Antep, Maraş, Hatay. İtalya, Antalya, Konya, Muğla, Rodos ve 12 ada. Yunanistan, Trakya, Batı Anadolu ve çevresi. Ermeniler Doğu Anadolu'yu paylaşmışlardır. Not: Sevr Antlaşması'nı Saltanat Şurası imzalamıştır. Saltanat Şurası'nda şu kişiler vardır: Damat Ferit, Rıza Tevfik, Reşat Halis ve Hadi Paşa. Uyarı: Sevr Barış Antlaşması Osmanlı Mebusan Meclisi tarafından onaylanmadığı için hukuken geçersiz bir antlaşmadır.
Sevr'in özellikleri: Osmanlı'nın imzaladığı son antlaşmadır. Mebusan Meclisi'nin onayından geçmediği için hukuken geçersiz bir antlaşmadır. Ölüm fermanı olarak adlandırılır. Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan en ağır şartlı antlaşmadır. Uyarı: Sevr'in ölü doğmasının yani hukuken geçersiz olmasının nedeni Mebusan Meclisi'nin onayının olmamasıdır. Sevr'in uygulanamama sebebi ise Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasıdır arkadaşlar. Bu bilgilerle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim.